Şimdi ben kendimle ilgili bir haberden bahsetmek istiyorum size. O da şurada zannediyorum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Akşam gazetesi bir pazar günü hakkımızda, işte ben ve benim olduğum birçok gazeteci hakkında işte İ B B'den para aldılar, şöyle foncular, böyle foncular diye haberler yaptılar. Böyle üstelik de resimlerle, mesimlerle ilk sayfadan verdiler. Haber yaptıkları yetmedi. Aynı gün trolleri, onlara bağlı olan veya işte bir şekilde birilerine bağlı olan troller de bunu pişirdiler. İşte bunlar Ekrem'in gazetecisi, zaten işbirlikçi, işte şöyle böyle, biliyorsunuz bütün gün akşam geceye kadar, belki ertesi güne kadar itibar suikastinden geçtik. Yani böyle kıtır kıtır bizi sosyal medyada doğradılar. Bitmiyorlar çünkü. Hatta ertesi gün ben, e, açıklama yayın yaptım ve hatırlıyor musunuz şey demiştim ya, sabah uyandığımda stresten burnum kanayarak uyandı demiştim. İnsanların hayatlarına çünkü bunu yapıyorlar. Yani o yüzden Türkiye'de birileri, yayının başında dediğim, bedel ödeyerek yaşarken birileri de bacak bacak üstüne totosunu sererek rahat rahat yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durumdayız. Adalet herkese lazım. Ama bu söylemde kaldı. Yani söylemde. Adalet şu anda e, eşit dağıtılmıyor veya eşit hareket etmiyor. Diyeceksiniz ki ne oldu? Ne alakası var? Ha, ben o günlerde de sonra bir iki gün içerisinde şunu da söyleyeyim. Akşam gazetesi ve troll çetesi hakkında suç e, duyurum diye mahkeme evrakını da biz paylaştık. Yani avukatım gitti, işte yazdık, ettik falan. Sadece ben değil, birçok gazeteci de bunu paylaştı. Şimdi bugün avukatım beni aradı. Dedi ki ya dedi, bu dedi dosyayı kapatmışlar dedi Akşam gazetesinin. Nasıl yani dedim. Emin misin dedim, hani başka bir şey olabilir mi? Yo dedi, bayağı anında jet takipsizlik vermişler dedi. Bak bir ay, yani bir dosyaya arkadaşlar siz şikayetçi oluyorsunuz mesela, işte X Bahar bana hakaret etti veya iftira attı. Yani sizi çağırıp ifade almaları bile neredeyse üç beş ay altı ay falan buluyor. Bu jet takipsizlik. Sebebi ne acaba? Mesela hani haber, çünkü şunu mu soracaklar mesela gazeteye? E, sorması gerekiyor. Normalde bir çıktık mahkemeye, hakim ya da savcı öncelikle, işte sayın haberi yapan kişiler, burada ismi olan, kaynağınız nedir? Hadi sorumlu müdürü çağırdılar. İşte oradakiler dedi ki o yaptı, bu yaptı, ben yapmadım, şu yaptı. E kaynağınız nedir? Ne diyecek? Kaynağını mı verecek? Yani biz operasyon haberleri yapıyorduk mu diyecek, değil mi? O yüzden tabii jet takipsizlik herhalde alıyor, bilmiyorum. Çünkü normalde bu kadar resminin, isminin, cisminin olduğu gazetenin ilk sayfasından gazetecilere bu kadar iftira atmanın, böyle itibar suikastı gibi kıtır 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 gün boyu doğramanın mahkemede herhangi bir karşılığı yok şu anda. Yapabiliyorlar. Yani o yüzden bizim, ben de zaten şunun tweetini attım bu şeyi paylaşarak. Bakın onu da göstereyim size. Aynen şöyle dedim. Bir şey sormak istiyorum.
Biz gerçekten bu ülkede ikinci sınıf vatandaş mıyız? Hakkımız, hukukumuz korunmuyor mu? Ya da yok mu? Akşam gazetesi adımızı yazdı, itibar suikasti yaptılar, suç duyurusu yaptık avukatımla. Anında İstanbul Çağlayan'dan jet hızıyla takipsizlik kararı verilmiş. Ben sormak istiyorum, bizim hiç hakkımız yok mu? Biz kendimizi nerede savunacağız diye. Yani bizi herhalde şey yapabiliyorlar arkadaşlar, kolay kolay. Ne bileyim, bizim hakkımız hukukumuz yok demek ki. Bize iftira atmak, hedef göstermek, tehdit etmek serbest. Biz ikinci sınıf vatandaşız. Belli ki bu ülkede böyle bir şey oturuyor. Sen iktidara yakın değilsen suçlusun kardeşim. Veya birazcık farklı fikirlerim varsa ben kendime muhalif demeye utanıyorum ya. Ben muhalif falan değilim. Ben normal, fikirleri olan, kendi dünyası olan, siyaseti takip eden biriyim sadece. Bana ne ya muhalefetten? Benim yani benim babamın partisi mi herhangi birisi? Onları da yanlış yaptığında eleştirmedim mi? Burada siz şahitsiniz. Ama bu, bu ne o zaman? Bu Akşam gazetesini demek ki koruyorsunuz veya haberin kaynağı konusunda operasyon haber mi yapılıyor o zaman? Endişeler var. Resmen gözümüze baka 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 böyle kararlar verilebiliyor. Yani duruşma bile görülmüyor. Kolay. Bu gazetecilere kolaylıkla iftira atıp tehdit edebilirsiniz. Bu kadar da basit herhalde. O yüzden madem öyle, ben elimden ne gelebilir ki? Hukuksuzluğu anlatmaktan başka. Değil mi? Ne gelebilir? Ben de size duyurmak istiyorum buradan. Yani bizim hakkımızı kim savunuyor? Bizim, yani biz bu ülkenin mahkemelerine bizi savunmakla görevli ya hani devlet hepimizi, tüm vatandaşlarına eşit şekilde savunmakla yükümlü ya, beni de, AK Partilisini de, ne bileyim M H P'lisini de, işte C H P'lisini de, şusunu da busunu da, hatta bir suçluyu bile hüküm verilene kadar hakkını savunmak zorunda ya, korumak zorunda. Demek ki bizim yok öyle bir, biz öksüzüz herhalde. Yetim öksüz bırakılmışız arkadaşlar. Ha, ya gözünüz aydın mı diyeyim? Ne diyeyim, biz bayağı yetim öksüzüz demek ki. Elimizden tutan yok o anlamda, hukuken yok. Öyle dımdızlaksınız. Bu karardan ben bunu anlıyorum. Başka, ha biz devam edeceğiz avukatla. Yani itiraz edeceğiz, yeniden başvuracağız. Gerekirse yeniden başvuracağız. Gerekirse yeniden başvuracağız. Neyse, şimdi e, işin ekonomik kısmına gelelim. Gerçekten insan şuna çok bozuluyor ve sinirleniyor. Ya çok mu şey istiyoruz ya? Hepimize eşit davranılması. Bu çok lüks mü? Bana ne ya? Ben yani hayatımın hiçbir döneminde kimsenin ne türbanına karıştım veya ya rövanşın bir tarafında yer alacak bir tevellütüm yok benim zaten. Ben niye babaların günahlarını çocuklar çekiyor? Hani Pasolini'nin vardır ya meşhur böyle bir filmiyle beraber ortaya attığı söz. Babalarının günahlarını çocukları çekiyorsa orada demokrasi aranmaz diye. Ya ben, bana ne ya? Yani kimse o kardeşim, herkes kozunu gerçek kaynağıyla paylaşsın o zaman. Bana ne ya? Hani benim böyle bir sistem, düzen, neyse ya çok konuşulacak şey var da.
Bazı şeyler işte konuşulmaya, konuşulmayanlar sinemayla da tarihimize geçmiş, anlatılmış. Hatta geçen bahsetmiştim yani size J'accuse diye Emile Zola'nın meşhur e, o köşe yazısını bütün Fransa'yı değiştirecek. Ama bizde yok öyle aydınlar. Bizim aydınlar çalıp çırpıp oradan buradan yurt dışından Fransa'dan yazıyorlar, çıkarlar. İşte iki türkü attırdık tamam, işte aa biz gittikçe güzellemeler, tatlış, nonniş filan öyle. Bizde en son bedel ödemişler. Herhalde işte kırklı yıllardaki Sabahattin Ali'ler, işte Uğur Mumcular, sonrasındakiler, Aziz Nesinler, onu göze almış insanlar. O onlar öyle, onlar böyle şey gibi vardır ya, hani onlar geçmişteydiler ve işte o güzel atlarına binip gittiler hikayesi gibi. Öyle bizim şimdi baktığınızda öyle aydın maydın böyle Emile Zola falan yok, çıkmıyor içimizden. O yüzden kızgınım, sinirliyim yani gerçekten insan e, devletinin ona yaklaşımına karşı, yani hiçbirimiz üvey evlat değiliz. Bütün evlatlar e, devletin eşit olması gereken yerde. Bunu Onur'a birazdan döneceğim ama Ertuğrul Özkök bugün çok güzel bir yazı yazmış. Biraz uzun, ne olur kusura bakmayın ama çok tam böyle yerinde ge- geliyor. Diyor ki, Fatih Altaylı'nın Silivri'ye girdiği gün Tahran'da anlamadığımız bir şey oldu. New York Times Evin cezaevinde, Evin İran'daki cezaevi, yatan mahkumların listesini vermiş. Her kategoriye Türkiye'den bir isim koyun, geri çekilin bakın. Geçen pazartesi günü Fatih Altaylı tutuklama kararından sonra Silivri cezaevine girerken Tahran'ın kuzeyindeki bir cezaevinde ilginç bir olay yaşandı. Bir cezaevi Tahran'ın kuzeyinde Alborz dağlarının eteklerinde kurulu olan bu cezaevi Evin ceza hapishanesiydi. Molla rejiminin Sednaya'sı Suriye'deki. Yani Esad rejiminin muhalifleri kapattığı hapishanenin bir benzeri. İşte o hapishanede pazartesi günü kimsenin anlam veremediği bir olay meydana geldi. Yani ateşkes anlaşmasının yürürlüğe gireceğinin açıklandığı gecenin akşam üzeri o saatlerde İsrail Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı ve Evin hapishanesinin bombalandığını duyurdu. Habere kimse anlam veremedi. Kimsenin anlam veremediği patlama, İran'daki Molla rejimine saldıran İsrail o rejime muhalif insanların yattığı hapishaneyi niye bombalasın ki? Duyduğumdan, duyduğumda ben de bir anlam veremedim. Nitekim New York Times gazetesi de verememiş olmalı ki haberin ayrıntısını araştırmış. Anlaşıldığı kadarıyla olayda iki önemli ayrıntı var. Birincisi, cezaevi havadan bombalanmamış, sadece ana giriş kapısında bir patlama olmuş. Ondan kısa süre sonra oradan beş yüz elli metre ileride hapishanenin bir ek binasının kapısında da ikinci patlama olmuş. Mossad ajanı avındaki İran'a biz hala buradayız mesajı mı diyor. İşte İran'ın nükleer tesisleri, askeri hedefleri vuran İsrail böyle bir operasyonu işte neden e, göze aldı diyor. Demek ki yüze yakın insanı gözaltına aldılar, tutukladılar. Mossad ajanı avında hala ve bu operasyon gösteriyor ki Mossad <clears throat> İran içinde hala operasyon kabiliyetine sahip ama bu da bir cezaevi kapılarına patlayıcılarla saldırı açıklamıyor. Bu esrarengiz olayı anlamak için biraz gerilere bakalım. Kimler yatıyor bu cezaevinde? Muhalif siyasi parti üyeleri, toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılanlar, gazeteciler, avukatlar, çevre aktivistleri. Bu tutuklu profili size bir yeri hatırlatıyor mu? Ertuğrul Özkök soruyor. Kafanızda herhangi kategoriye Türkiye'den bir isim koyun, geri çekilip bakın. Karşınıza bir evin hapishanesi profili çıkıyor mu? İsrail son gün niye böyle bir operasyon yaptı sizce? Bu cezaevi bin dokuz yüz yetmiş birden Şah Rıza Pehlevi tarafından açıldı bu cezaevi. İlk kötü şöhretini de o zaman kazandı. Ama dünyanın gözünün önüne gelmesi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Molla rejiminin kurulmasıyla oldu. Bugün insan hakları savunucularının gözünde Esad'ın Sednaya'sı neyse evinde aynısı. Bu cezaevinin sicilindeki en kötü hatıra bin dokuz yüz seksen sekiz yılına ait. O yıl İslamcı rejime karşı çıkan binlerce insan bu cezaevinde idam edildi. Tahminim İsrail son gün Molla rejimi, işte aydınları, muhalif siyasetçileri, başını örtmek istemeyen kadınları, gösteri ve yürüyüşlere katılan gençleri bu hapishaneye atıp işkence eden, öldüren pespaye bir rejimdir demek için olabilir. Her otoriter, asıl bomba yeri yazının, her otoriter rejimle özdeşleşen, e, özel bir hapishane vardır. Otoriter rejimler mutlaka sembolik bir hapishaneyle anılıyorlar. Türkiye'de on iki Eylül darbe girişiminin sembol hapishanesi Mamak'tı, bir de Diyarbakır. O iki cezaevinden on iki Mart ve on iki Eylül rejimi zulmü ile ilgili devasa bir edebiyat ve siyaset kütüphanesi çıktı. Hala okunan romanları ve cezaevindeki zulümler konusunda. Er, Ankara'da sağduyulu insanlara seslenmek istiyorum. Silivri'de hızla böyle bir statüye doğru gidiyor. Silivri bu kötü ününü Türkiye tarihinin çok karanlık bir döneminde edindi. FETÖ'nün Ergenekon zulmü döneminde. O günlerde de aynı uyarıyı yapmıştım. Demiştim ki bu cezaevinin bir dönemi tarihe gömecek kitaplar, romanlar, şiirler, posterler, filmler, tiyatro eserleri, şarkılar çıkacak. Nitekim oldu. E, yüze yakın yayın çıktı diyor. Kesin bir rakam yok ama Ergenekon döneminde orada yatan sanıklar sekiz kitap yazdı. Buna balyoz, kafes ve sanıkların yazdıklarını da eklerseniz yirmiye ulaşır. Ayrıca altmışa yakın araştırma, analiz tipi kitap yazıldı. Ondan fazla internet yayını var. E, sosyal medya paylaşımları saymak mümkün değil. Kimse şüphe duymasın ki on dokuz Mart rejimi Silivrisi'nden de çok daha fazlası çıkacak ve e, kalacak diyor. Sonra e, şeyi veriyor mesela, Ankara'daki bazıları içeri tıkalım nasıl olsa unuturlar hesabı yapıyor Ankara'dakiler için. Türk pop müziğinin iki harika şarkısı var. Biri e, Mirkelam'ın Unutulmaz şarkısı, e, cezaevinden yazılmış. Öteki Fikret Kızılok'un Bu Kalp Seni Unutur Mu? Duvarlar sıradan insanları unutturabilir ama bazılarını unutturmaz, tam aksine hatırlatır. Mandela unutulmadı. Şimdi gözde e, bir tarihi önder rütbesine terfi eden, şimdilerde gözde bir tarihi önder rütbesine terfi eden Abdullah Öcalan bile unutulmadı. Bu ülkede ölenler bile unutulmuyor. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı için toplanan imza yirmi milyona ulaştı. Türk siyasi tarihinde bu gerçek anlamda bir devrimdir diyor. E, Fatih Altaylı'nın yazısına bahsetmiş. Hani bir milyona yakın işte e, şey yaptı, e, izlendi, işte şöyle oldu, böyle oldu. Ve diyor ki hep aynı şeyi söylüyorum. Bir muhalifin sağlam bir tabanı, e, insanları ikna eden bir itibarı ve bir de karizması varsa içerideki lider dışarıdakinden daha fazla zarar verir, adil davranmayan iktidara. Hiç kuşkusuz, kuşkunuz olmasın, Silivri adı ilk seçimde tarihe karışacak. Her siyasi hapishanenin bir sonu vardır. Sednaya otuz yedi Toyota kamyonuna yapılan bir harekatla bitti. Birinci Mamak bin dokuz yüz yetmiş dört seçimleriyle boşaldı. O hapishaneye girmeyip sürgüne gidenler döndü. on iki Eylül'de ikinci Mamak bin dokuz yüz seksen üç seçimiyle bitti. Komünist Parti mensupları bile döndü. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki Silivri'de ilk seçimde bitecek. Bir daha Avrupa şehirlerinin duvarlarında Gazze zulmü ifşalarının yanında, afişlerinin yanında özür dilerim, cezaevindeki bir Türk siyasetçinin fotoğrafını görmeyeceğiz. Silivri on dokuz Mart rejiminin acı bir hatırası olarak hatırlanacak diyor. on dokuz Mart rejimi diye özellikle yazısında birkaç yerinde not düşmüş.